Herkese merhaba. Bugün sizlere sabah rutininden sonra çayımı içip öğleye kadar olan işlerimi anlatmaya çalışacağım. Her ne kadar da ne yapacağımız belli olmasa da ahırın kapısına her daim varmamız gerekiyor. Hava şartlarına göre o günkü işlerimizin yoğunluğuna bakarak rutin işlerin sırası değişiyor olabilir. Bugün tosunları dışarı çıkarmadık. Malum sıcaklar bastırdı. Dağda bayırda ot kalmadı. Ama her zamanki gibi ahırın kapısında göz göze geliyoruz önce. Bir bakışma faslı geçiyor aramızda. Sonra temizliğe başlıyorum. İlk iş suyla bacaklarını yıkıyorum. Bu yıkama işi tamamen benim takıntım olabilir ama imkan varken neden yıkamayalım? Hem de çok rahatlıyorlar. Bazılarına göre diz boyu tezek içinde kalmaları daha yararlıymış. Enerji kaybetmeyip kilo alıyorlarmış. Ama ben bunu asla kabul etmiyorum. Sonra bağ bahçede sebzelerden arta kalan yaprakları getirip önlerine koyuyoruz. Afiyetle yiyorlar. Ama bu da yetmiyor tabii ki. Hemen ardından kendi tarlamızdan yeşil yaprak getirmeye gidiyoruz. Bu iş hafife alınacak bir iş değil. Hazır samanla geçiştirmeye kalkarsak hem hayvan tam beslenmiyor hem de hazıra da dayanmıyor. Tasarruftan da eser kalmıyor. Sürekli cepten yemiş oluyoruz. Bu işin kaidesi mümkün olduğunca doğadan beslemek, ot zamanıysa ot, yaprak zamanıysa yaprakla beslemek. Kışa gelince zaten yeterince saman yiyorlar. Köyde hayvan yetiştiriciliği yapanların en büyük sıkıntısı da kar çok yağarsa kışı çıkartabilir miyim oluyor. Köy aşkıyla yanan yeğenim Utku da köye gelmişken ona da bir yük hazırladım. Köyle ilgili fikri değişmiş olabilir. Bir daha gelir mi bilemem ama bu yük ona ders olur. Okumazsam böyle olur mu diye içinden sorguladığına eminim. Tabi yaprağı getirmekle iş bitmiyor. Biraz da hayvanların seveceği hale getirmek lazım. Ama bu kısmı sosyal bir aktivitede olabiliyor. Hayvanlar da bu mevsimde yeşilliği görünce pek mutlu oluyorlar. Ama çıkan çalılar ne olacak diye de merak etmeyin. Onun da geri dönüşümü var. Bağlayıp bir köşeye koyuyoruz. Yufka ve ekmek pişirirken kullanmak için kurumaya bırakıyoruz. Köyde bir sabahın devamı böyle geçiyor. Her işin bir amacı, bir de karşılığı var. Köyde hayat zahmetli ama bir o kadar da bereketli.